Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar. Ben namı değer Azgeda. Bugün sizlerle birlikte şu Amiral Hyper türemesiyle bir vs'miz oldu. Bakın bir dakika göstereceğim. Nerede o? Bir dakika. Ya şu amına oğlumun çocuğunu bir şey yap. Şimdi ben bundan ilk salmasına vs attım. Tabii ki yine taraflı forlar. Bakın nerede göstereyim. Bak bir dakika. Bak heh. Buraya gelelim. Bu arkadaş da Tommy, sevdiğim biriydi ama kahpelik yaptı. Bak burada demiş raid kal usulü geçiyorum. Uzun ve raid kal bak. Ben dedim ki yok aga, iki kelime hızlı dedim. Bakın uzun ve raid kal usulü 2 for dedi. Bitti dedim. Şaşırtmalı mı dedim, bak evet dedi. Yok şaşırtmalı değil dedim. Oğlum dursal deyip benden şaşırtmalı for alıyor. Ve gelip burada şey yapıyor. Yani bak gördüğünüz gibi de SS nerede diyor. Aa, bu orospu çocukları da ya, türemeler işte amına koyayım. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Nerede ne kadar amiral tagı varsa hepsinin anasını götünden sikim, hadi Allah'a emanet.